La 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 la. La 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 la. Pamuk şekeri. Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü hikayemiz Çiftçi ve Oğulları. Bir zamanlar bir çiftlikte üç oğlu ile birlikte bir çiftçi yaşarmış. Fakat çiftçinin oğulları hiçbir zaman birbirleri ile geçinemez, hep kavga ederlermiş. Bu duruma çok üzülen çiftçi oğullarına bir ders vermek istemiş. Onlardan ormana gidip dal parçaları toplamalarını istemiş. Babaları birer tane oğullarına dal parçalarından vermiş. Bunları kırın demiş. Hepsi ellerindeki dalları çıt diye kırmışlar. Çiftçi üçer dalı bir araya getirip bağlamış. Üçüne de ayrı ayrı birer demet yaptıktan sonra ellerine vermiş. Haydi şimdi bunları da kırın demiş. Çocuklar dalları ellerine almışlar, uğraşmışlar, didinmişler. Ama kırmalarının imkanı yokmuş. Bunun üzerine babaları, bakın çocuklarım, eğer bir araya gelip kavga etmezseniz gördüğünüz şu dallar gibi kimse sizi kıramaz. Eğer birbiriniz ile kavga edip ayrılırsanız tek dallar gibi sizden daha güçlü birisi sizi kolaylıkla yenebilir diye öğüt vermiş. O günden sonra üç kardeş bir daha hiç kavga etmemişler. Birlikten kuvvet doğar çocuklar. Beraber olursak her zaman daha güçlü oluruz. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.